Tep tep derep tep derep tep tep derep tep derep. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün aslında arena oynuyordum. Ve arenada cesareti seçtim. Şuradan cana vuralım. Cesaretten Elise geldi. Hani video fikri olarak düşündüm ben de bunu, video çekmek istedim. Videoya giriş. O yüzden birazcık geç açtım. Kusura bakmayın. Şöyle bir hop. Kandırdı bizi. Bana atlayacak bu. Şu ineceğim. Flash atacağım.
Merak etme, yakında hepsi geçecek.
Ee, öl. No. Öldük. Aha. Keser belki bizim çocuk. Valla beni keseceğine inandırdı şu anda. Aha. Hayır ya. N T yazalım. Bakın cesaret kuponu da burada. Onu da basmadım bilerek. <laughs> Videoya giriş yaparım diye. Kled alalım ya. Kaos iyidir. Elise bu modda da çok güçlü bir karakter aslında. İnsanların çok tercih ettiğini görmedim ama. Bu modda da güçlü yani. Şimdi bakalım ne gelmiş. Hadi kumar oynayalım. Tık. Güzel. Shield'ımız ve şeyimiz arttı. Yüzdelik olarak arttığı için büyü direnci elli beş artmış. Zırh yirmi üç artmış. Güzel bayağı. Güzel eklenti, beğendim. Bakalım Aatrox şeye karşı ne yapacağız? Şunu alalım. Aa, bunlar kilitlendi. Hmm, anla ki.
Bir bakmışsın, ağa düşmüşsün.
Alistar'a baitleyeceğim. Hop diyecektim. Bu çocuk bana vuruyor. Şöyle birazcık kaçabiliyoruz mu? Şuna vur. Oto atak atacağım birazcık.
Biliyorum.
A P'min etkilerini uyguluyor çünkü. Güzel.
Tep tep derep tep derep tep tep derep tep derep. Şimdi ne geldi ne geldi ne geldi? Arş hükümdarının güvencesi ne işe yarıyor bu? Etkinleştirdiğin takım arkadaşına atılırsın. Ulaştığınız ikinizi. Yok çık. Bu ne? Yok çık. Bu ne? Yok çık. Cık. Bu ne? Oo, ver bunu, ver ver ver. Ver ver ver. Bu çok güçlü, bu çok güçlü. Bu e, ilk yediğimiz damage'den bizi koruyor. Oyunda vardı eskiden, kaldırıldı. Bana ne gelmiş eklenti? Sal, otomatik saldırılarım çok vuracak bu maç. Nashor alabilirim aslında. Güzel olur baya. İlaveten damage.
Her ah bir şahı.
İnsanken vurabilirim ya birazcık. Hop. Ultiyle atlayacak bence de, o yüzden E bastım. Şöyle geldik. Tamam, güzel. Adamın ultisine E'mizi bastık, kazandık. Aslında şeyin gelmesini istiyorum ya ben. Nashor, Nashor alalım. Oto ataklarımız çok vuracak zaten. Bakalım oto atam iki yüz üç artı yüz bir vuruyor. Evet. Bayağı hasar veriyor. Bak, baksanız oto ataklarım. iki yüz elli vuruyorum. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. <clears throat> Buna bu eklenti gelmiş. Buna bu eklenti gelmiş. Bir tur pink takım arkadaşımıza.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Bekleyeceğim yaklaşmasını. Oto atağı bıraktım çaktırmadan. Bir oto, bir oto da ölmedi. Tık. Güzel. Hmm, aa, kesinlikle bunu alacağım. Karşımıza Hecarim mi bu? Bu modda niye Hecarim oynuyoruz ya? Seraphine Hecarim. Hecarim'in ult ay, Seraphine'in ultisine E'ye bastığımız sürece hiçbir şey yaşanmaz. Hop. Buna buna vur buna. Vurduk. E'sine E'sine E. Hop. Ne bu ya? Ne bana bu kadar damage atıyor?
Hop. Vurduk. Ne vuruyor ya bu? Oo, item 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 item. Prizmatik prizmatik. Her zaman kumar, her zaman kumar. Bir yetenek kullandığında sonraki normal saldırılar saldırılarını sıfırlar ve yani aslında birazcık da sıvışma ihtiyacımız var ya. Bunu alabilirim. Bir tane buna bastık. Oo, ama bu ya. Gece tırpanı baba. Gece tırpanı gelmiş. Bana Shadow Flame lazım ya. Shadow Flame çok fark ediyor. Benim örümceklerin de damage'ını artırdığı için. Niye böyle kafa attı direkt? Buna birazcık Q ile hasar vereceğim. Canı oranla vurduğum için. Şöyle canı oranla vurduğumuz için çok vurduk adamı. Koşuyor. Tık. Tamam. <clears throat> Mevcut canına göre Q ile hasar veriyoruz. Eksik canına göre de bu hasar veriyoruz. O yüzden birine başlarken işte atıyorum W'yi arkanıza attınız. Q'yu adama attınız. Sonra auto W Q attınız. Bu da oradan adama sekledi. Çok güzel bir kombosu var. Diğer adamları izleyelim şimdi. Aa. <laughs> Para ya. Para iyidir. Ekonomi. Ekonomi tutalım elimizde. Bir tur kaybetmişiz. Bakalım karşımızda şakalar var.
Gerçek yolu biliyorum.
Ya bunu vermek istemiyordum. Aha niye damage yemedi?
Son perdenin tadını çıkar.
Hmm, bizimki bıraktı bizi. Neyse kesecek gibi ya.
Örümcek kurban istiyor.
Orada şaka W'si olur diye buradan giriyorum. Burada da varmış. Allah. Güzel. Nasıl görünmez oluyor ya adama gel şey mi gelmiş? Eklenti mi gelmiş? Ne gelmiş? Sion iyidir ya.
Bunu alabiliriz ya. Çok saldırı hızım var ha. Oto, oto, oto toplam verilen hasar kaç? on dört bin, on dört bin. Aha lan. Birden aldık ya. <laughs> Aha, acilen almaya çalıştığım bir şey.
Her ağ bir
Paramı son anda gördüm. Kim gitti? Bizim çocuk yener herhalde onu. Cana vuruyorum. E basamadım ya. Bastım da basamadım. Atla. Tamam. Ulti atamadan kestik. Çok iyi. Ben bıraktım onu da kendisi kessin. Teemo şapkam da var. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Önce ö-, önce besmele. Önce besmele. Bismillah diyoruz. Bunu satıyoruz. Bastık. Oy tamam. Tamam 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 tamam. Bir tane Lüden burada bok gibi duruyor. Bunu satıp alabiliyoruz başka bir şey. Hadi bakayım. Hadi bismillah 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 bismillah. Bastık. Vadi Aran kötü. Bu da kötü. Hmm. Bunu alalım ya. A P'm yok ki.
her gördüğünü bir tehlike saklı.
Manam pardon. Hangisini aldığımızı keşke gönderse isterse ya. Ben bunda savaşmayacağım. Ben burada yokum. Alistar. Ee, vurduk. Güzel. Adamın şeyine izin veremeyiz. Aa, kaldıramıyor. Bir daha bir daha bir daha. İzin vermedik adama. <laughs> Adama izin vermedik. Aa, bir eşya satmam gerekiyor. İyi, bayağı iyi. Unutmuştum bile Urf'un fedaisini. Şimdi bir de o var. Hmm, hareket hızı iyidir. Oy, bu iyiye benziyor. Bu iyiye benziyor. Bir tane eklenti alalım. Bakalım neye geliyor. Oy, büyü nüfuzuna geldi. Oy oy oy, benim Q'm bin vuruyor. bin. Saldırı hızıma bakın. Kritik ihtimalim var. Çok güçlüyüm. Çok inanılmaz güçlüyüm. altı itemim bir de şundan dolayı.
Biri onlara yol göstermeli.
Ben buna tek atar mıyım?
Geçmiş olsun.
Korkacak bir şey yok.
<laughs> Flash atıyor ya kafama. Kaldırması lazım beni, yoksa kesemez onu.
İnce bir ağ bağlı.
Kestik. Çok bin altı yüz vurdu Q. bin altı yüz. Oha. Oha. W yeteneği ne oluyor? <laughs> Bu ne? Sınırsız W challenge.
Bir de bakmışsın, ağa düşmüşsün.
Bizim çocuğa direkt yardım edeceğim. Tek atmak istiyorum çıkışına. Oha! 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 Vurduğum damage'a bak! Oha! Baba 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 nasıl vuruyorum? Nasıl vuruyorum? Keşke normal oyunda da bu kadar güçlü olsa. Yok ediyorum adeta adamları. Bunu alalım. Bakalım ne oluyor? Bunu alalım. A P lazım mı daha A P? A P alınır ya hala. Bir tane de bundan alsak. Of, inanılmaz güçlüyüm. İnanın, bu tipe bak benim. İki buçuk saldırı hızı, e, iki yüz elli armor, sekiz yüz A P, iki yüz A D. Çok güçlüyüm. İnanılmaz. Kim var burada? Gel şimdi. Bir tek atayım sana.
Gerçek yolu biliyorum.
Gel buraya gel. Talon kardeş. Talon kardeş. Hop. Ya of. Kaçıyor ya. Beni kaldırırsa ben keserim ikisini de.
Bir şaheser.
Oh oh oh. Kesiyorum kesiyorum. Kışkırtılması kaç saniye oğlum adamın? Of, attım damage'a bak. Geldim geldim. iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüz vurdum adama. <laughs>
Gerçek güzelliği henüz görmedin.
Aa, <laughs> tek attım. Hop otosuna. Hop gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop gel buraya. Gel buraya. Hop hop hop. Vur vur vur. Aa, kazanmışız. İnanılmaz güçlüydü Elise. İlk defa oynadım sanırım. İlk defa arenada geldi bu, bu şekilde. doksan dört K damage atmışız. Skorum on dokuz dört beşmiş, yeni fark ettim. Arenada Dünya Elise birincisine Elise gelirse ne olacak? Ne olur? Onu görmüş oldunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Beni desteklemek için diğer TikTok, Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Orada da Reels'lar paylaşıyorum oynadığım maçlardan. Ee, teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.